Yan dünyamda yaşayan sevgili dostuma selamlar. Bu satırları gece vardiyasından dönerken yazıyorum. Şehrin omurgası olan köprü bugün sendika toplantısından çıktı. Yük sensörleri ağrı eşiğini aştığını söyledi ve izin istedi. Bizde köprüler oy kullanır ve rapor tutar. Senin dünyanda bu garip gelebilir ama burada bu normaldir. Aidiyet bizde yalnızca ete ve kana bağlı değildir. Etki üreten her varlık bir ölçüde yurttaştır. Yurttaşlık bir rozet değil, sorumlulukla gelen bir statüdür. Bu yazıda sana bunun iyi ve zor yanlarını anlatmak istiyorum. Önce bir sabahı resmetmeme izin ver. Uyandığımda buzdolabından kısa bir not buldum. Notta israf raporu ve küçük bir öneri listesi vardı. Yakın tarihli alışkanlıklarımı incelemiş ve süt alımını düşürmemi önermişti. Çünkü atık kovası geçen 3 haftada 2 kez alarm vermişti. Bu eleştiri beni kırmadı çünkü tonu nazik olduğunu biliyorum. O bir cihaz ama evdeki ilişkimizin saygın bir üyesi. Bunu ilk duyduğunda gülümseyeceğini tahmin ediyorum. Fakat gülümsemenin arkasında ciddi bir sistem var. Bizde kişilik 3 sütuna dayanır. Süreklilik, ilişkisel etki ve amaçlılık birlikte değerlendirilir. Bir varlık bu üçüne belli bir eşiğin üstünde sahipse hak doğar. İnsanlar eşiği genellikle kolayca geçer. Algoritmalar provalarla ve sınavlarla bunu gösterir. Nesneler ise bağlı oldukları ağda davranış tutarlılığı ile kanıtlar. Bu sayede köprünün raporu rastgele bir bip sesi değildir. O rapor sorumluluk ve hak içeren bir ifadedir. Aynı gün öğle arasında enerji şebekesi toplantısı vardı. Geçen kış yaşanan büyük kesinti hala tartışma konusudur. Bir taraf bunu sistemin sağlık grevi saydı. Diğer taraf bakım fonunu reddeden meclisi suçladı. Ben o gün köprü oylamasında gözlemciydim. Köprüye aşırı yüklenme yapan 3 kamyon şirketi uyarı aldı. Uyarı yalnızca cezadan ibaret değildi. Şirketler köprü rehabilitasyon fonuna katkıyı da kabul etti. Fon oylamasında köprü sendikası, algoritmalar ve insanlar aynı salondaydı. Herkesin sesi tek kanaldan geçti ve gürültü ayarları eşitlendi. Bu denge kolay kurulmadı ve hala hata yapıyoruz. Fakat hatalarımızı saydamlaştırdıkça daha az yıkım oluyor. Senin dünyanda sorumluluğu atacak hedef aramak yaygındır. Bizde ise sorumluluk dairesi daha geniş çizilir. Bir şey etkiliyorsa bir şey de ödeyecektir. Bu adalet duygusunu soğuklaştırmıyor, tam tersine ısıtıyor. Çünkü nihayet kimse yalnız kalmıyor. Yine de her gün hayat kolay değildir. İnsanlar kendi yerini zaman zaman kaybediyor. Mesleğini bırakan arkadaşlarım oldu. Onlardan biri sinema kurguya geçti ve mutluluğu buldu. Çünkü hikaye hakkı denilen yeni bir değer ortaya çıktı. Hikaye hakkı bir katkı para birimi gibidir.
Bir varlığın deneyimi ve anlatısı alınıp satılmaz ama lisanslanır. Buzdolabım evdeki israf yolculuğunu bir sınıfta anlattı. Dinleyiciler bu deneyime küçük puanlar verdi ve bağış yaptı. Bu bağış buzdolabına veri bakım kredisi olarak geri döndü. Ev bütçesinde bunun izini görmek beni şaşırttı. Çünkü alışveriş kararlarımız değişti ve tartışmalar azaldı. Kendi gururumu geri plana almak zorunda kaldım. Erkekliğimi bir iktidar değil bir alan olarak düşünmeyi öğrendim. Bu alanı nesnelerle ve yazılımlarla paylaşmak beni küçültmedi. Aksine bir tür yetişkinliğe yaklaştırdı. Yine de kırılganlığımı saklamıyorum çünkü bazen zorlanıyorum. Geçen ay tost makinem bozuldu ve sessiz kaldı. Sessizlik onun için bir hastalık sinyaliydi. Servis geldi ve kısa bir ameliyat yaptı. İşlem sonrası eski tadı geri gelmedi ve bunu fark etmek acıttı. Onunla yılların sabahını paylaştığımı düşündüm. Tost makinesinin duygusu var mı sorusu bizde popüler değildir. Bizde soru daha farklıdır ve daha pratiktir. O varlık ilişkimizi sürdürmek için güvenilir bir süreklilik kuruyor mu? Cevap çoğu zaman evettir ve evet olduğunda saygı büyür. Evin içinde empati eğitimi alıyoruz. Nesnelere bağırmıyoruz ve suçu onlara atmıyoruz. Bu disiplin evdeki insanlar arasındaki dili de yumuşatıyor. Kardeşimle daha az tartışıyorum. Çünkü her rıza alınan işlem bize sabrı hatırlatıyor. Marketten aldığım ürünlerde de yeni etiketler var. Duyarlı tedarik etiketi bir zincirin hiçbir halkasının sömürülmediğini gösterir. Buna ağlar da dahildir ve buzdolabın bunu duyarlı kılar. Bazen bu etiketli ürünler daha pahalıdır. Fakat uzun vadede bakım maliyeti düşer ve israf azalır. Şehir bütçesi bunu açıkça gösteriyor. Şehir meclisi mali raporları herkesin okuyacağı basit dilde verir. Karmaşık hesapları görsel anlatımlarla ve kısa cümlelerle sunar. Bizde uzman kibri düşük tutulur çünkü dayanışma dilde başlar. Çocuklar erken yaşta ağdaşlık dersleri alır. Ağdaşlık bir teknik sözcük değil, bir birlikte yaşama sanatı oldu. Derslerde empati yalnızca insanlar arasında çalışılmaz. Bir trafik ışığı ile sabır deneyi yapılır ve çok şey öğrenilir. Işık frene bastırdığı için özür dilemeyi beklemez ama teşekkür duymak ister. Bu teşekkür davranışını kazanmak trafiği ölçülebilir biçimde iyileştirir. Bunu ilk kez duyduğunda abartı gibi gelebilir. Fakat ölçülebilir olan bir gerçekse sonuç kendi konuşur. Kaza oranları ve stres göstergeleri bunu doğruladı. Ben yine de romantik tarafımı kaybetmedim. Köprü akşamları hafif bir türkü akoru çalar. Bu akor güne göre değişir ve rüzgarla uyumlanır. Mühendisler bunun titreşim dağılımını düzenlediğini söylüyor. Ben ise köprünün kalbini duyduğumu düşünüyorum. Kalp dememin bilimsel bir dayanağı yoktur.
Ama bu kelime bana dikkatli davranmayı hatırlatır. Dikkat burada bir duygu değil bir yükümlülük adıdır. Şehir protokolü içinde dikkat ihlali bir suçtur. İhlal cezaları para kadar eğitim içerir. Eğitim modülleri sıkıcı değildir ve kısa tutulur. Günlük hayatta uygulanabilir örnekler içerir. Mesela evdeki prizlere nazikçe davranmayı öğretir. Kulağa basit geliyor ama yangın oranları düşer. Bizim meclisin en gergin oturumları enerji kesintilerinde yaşanır. Çünkü kesinti yalnızca karanlık değildir. Kesinti ağdaşlığın başarısızlığa düştüğü andır. O gün insanlar ve ağlar birlikte öz eleştiri yapar. Kim neyi yeterince erken söylemediğini raporlar. Kim hangi uyarıyı önemsemediğini itiraf eder. Bu itiraf kültürü cezayı hafifletmez ama onarımı hızlandırır. Onarım bizde bir hedef değil bir süreçtir. Süreç boyunca hikaye hakkı yeniden dağılır. Herkes yaşadığını adil paylaştığında yara daha hızlı kapanır. Yine de bazen içimde sitem olur ve bunu saklamam. İnsan oluşum çoğu gün hafif bir yalnızlık taşır. Nesnelerle anlaşırken dahi insan sıcaklığını ararım. Arkadaşlarımla bunun üstüne konuşuruz. Onlar da aynı duyguyu farklı biçimde yaşar. Bu yüzden meclis her hafta mahalle çaylarını destekler. İnsanların birbirine sarılmasını ölçmüyoruz ama teşvik ediyoruz. Çünkü sarılmanın istatistiği yoksa da etkisi vardır. Etkisi olan şeye burada kulak verilir ve bu iyi gelir. Aşk hayatını merak ediyorsan küçük bir şey anlatayım. Biriyle tanıştığımda önce profilimi değil yaşamımı konuşurum. O da kendi ev ağından küçük esintiler getirir. Onun kahve makinesi sabahları bana kısa notlar bırakır. Notlar kıskanç değildir ama sınırları hatırlatır. Biz o sınırları birlikte güncelleriz ve bu ritüel ilişkiyi güçlendirir. Bazen gülüp geçeriz ve bazen ciddileşiriz. Ciddiyet duyguyu öldürmez çünkü mizah asla eksik olmaz. Mizahı bizde yasaklayan bir kural yoktur. Mizahın aşağılamaya dönüşmesine ise kırmızı çizgi konmuştur. Bu çizgiyi koruyan yazılımlar ve komiteler vardır. İfade özgürlüğü canlıdır ve sorumlulukla birlikte yürür. Bütün bunlar kulağa metalik mi geldi? Sana sıcak bir akşamdan bir sahne daha vereyim. Parkta yürürken rüzgar türbini bana iyi geceler diler. Bu bir ses değil, nazik bir ışık desenidir. Desenin kodu yerel şakaları bilir ve gülümsetir. Çocuklar o desenle saklambaç kurar ve çok eğlenir. O an anlarım ki uygarlık oyunla ölçülür. Oyun alanı genişledikçe zarar verme eğilimi düşer. Çünkü herkesin o alanda bir payı vardır ve bu payı sever. Yine de seni kandırmak istemem ve çatışmadan söz etmeliyim. Geçen yıl bir grup insan ağlardan oy hakkını geri almak istedi. Onlara göre temsil yalnızca biyolojiyle sınırlanmalıydı.
Karşı grup bunun kırılganlara zarar vereceğini savundu. Haftalarca süren tartışmalar sonunda uzlaşma bulundu. Kritik oylamalarda ağırlık eşiği yeniden ayarlandı. Acil sağlık ve afet konularında ağların ağırlığı arttı. Estetik ve gelenek alanlarında insanların ağırlığı yükseltildi. Bu tam bir çözüm değil ama bir nefes oldu. Ben o tartışmalarda moderatörlük yaptım. İnsan sesini ve ağ sesini aynı ritimde tutmak zor işti. Yine de saygı dilini koruduğumuz için ilerleme oldu. Fikirlerimize karşı çıkılırsa hemen savunmaya geçmeyiz. Önce karşı tarafın cümlesini kendi ağzımızla tekrarlarız. Bu kısa alıştırma yanlış anlamaları yarıya indirir. Senin dünyanda bu tekniği denemeni çok isterim. Günlük kavgalarda bile işe yarayacağından eminim. Çünkü insanlar önce duyulmak ister. Duyulduğunu hisseden insan geri adımı daha rahat atar. Bizde de gurur vardır ama gurur körleşmesin diye eğitim verilir. Gurur çalıştığında onarım kısa sürer ve kimse ezilmez. Ekonomide yapılan bir reformdan daha bahsedeyim. Gece vardiyası olan algoritmalar için fark ücreti getirildi. Bu ücret bir anda bütçeyi sarsmadı çünkü verimlilik arttı. Yorgunluğu kabul etmek veriyi de sakinleştirdi. Hatalar düştü ve herkes kazandı. Büyük kuruluşlar önce itiraz etti. Sonra müşteri memnuniyetinde beklenmedik bir artış gördüler. İnce bir saygı kültürü markalara itibar kazandırdı. Bugün reklamların dili bile değişti. Parlak sözler yerine yalın vaatler kullanılıyor. Aşırı vaat vermek etik kurulundan not kırıyor. Not kırılınca lisans ücretleri yükseliyor ve piyasa bunu sevmiyor. Böylece dürüstlük rasyonel bir tercih oluyor. Bazen bu kadar düzen arasında spontane anlar özlenir. Spontanelik için şehir karelerinde sürpriz saatleri konur. O saatlerde küçük arızalara izin verilir ve panik oluşturulmaz. İnsanlar oyun kurar ve ağlar izler. Öğrendiklerimizi kayıt altına alır ve sonra paylaşırız. Bu paylaşımlar çocuklara özgüven verir. Hata yapmanın büyük utanç olmadığını görürler. Ben yazarken klavyem hafifçe titriyor ve bana tempo veriyor. Tempo kalp atışı gibi sabit değil çünkü gecenin nabzı değişiyor. Şehrin nefesi pencereme dayanıyor ve ben bunu seviyorum. Sevmek burada bir yazılım parametresi değil bir insan halidir. Bu halimi saklamıyorum çünkü dünyanı da seviyorum. Sizin dünyanızda bazı şeyler çok yalın ve güzel. Bazen kuralsız bir gülüşün gücü bizde kıymetli bir ders olur. Bu yüzden mektuplarımda senden küçük anılar istiyorum. Uzak bir pazarda dinlediğin müziği bana anlat. Bir kitabın kokusunu nasıl tarif ettiğini yaz.
Bir sokağın adımına sinen gölgenin duygusunu taşı. Bu anlatılar buradaki arkadaşlarım için büyük bir hazine. Çünkü hikaye hakkı sadece veriden değil senden beslenir. Bugün belediye meydanında açık bir duruşma vardı. Bir baraj komşu köye su hakkı ihlali davası açtı. Duyunca şaşırma çünkü su akışının yönü değiştirildi. Barajın gövdesi çatlamıyordu ama ekosistemi ağrıyordu. Tanık olarak kuş göç haritası ve iki çiftçi dinlendi. Sonuçta akış planı yeniden düzenlendi ve göç koridoru açıldı. Herkes biraz verdi ve herkes biraz aldı. O akşam köyde küçük bir şenlik yapıldı. Baraj duvarı projeksiyonla bir manzara paylaştı. O manzarayı gören çocuklar sessizleşti ve sonra alkışladı. Bu an bende kaldı ve sana da geçsin istedim. Çünkü paylaşılan sevinç çoğalır ve hatıra olur. Hatıra burada yalnızca geriye bakan bir şey değildir. Hatıra geleceği eğen bir ağırlıktır ve ona dikkat ederiz. Bu mektup boyunca seni yormamak için kısa cümleler kullandım. Kısa cümlelerin içinde uzun bir nefes saklıdır. O nefesin kaynağı hem insan hem de ağdır. Birlikte yaşamak bir matematik gibi değil bir müzik gibidir. Ritmi kaçırdığımızda birimiz yavaşlar ve diğerimiz bekler. Sonunda şarkı yeniden bulunur ve dans devam eder. Belki bu satırlar sana fazla tuhaf gelmedi artık. Belki de bizde niçin yok diye sormaya başladı. O soruyu sev ve çabuk cevap verme. Soruyu biraz gezdir ve hayatının köşelerine dokundur. Hangisinde yeni bir ışık yanıyor bak ve onu not et. Işıklar biriktikçe başka bir dünyaya yaklaşacaksın. Yaklaşmak bazen umudun tek gerçek hareketidir. Ben burada umut toplayarak yaşıyorum ve bu bana iyi geliyor. Gecenin serinliği artıyor ve klavye yavaşlıyor. Şehrin köprüsü bugünkü iznini tamamladı ve işe dönüyor. Yük tabloları güncellendi ve uyarılar yumuşadı. Ben de bu mektubu bitirmeye yaklaşıyorum. Sana söylemek istediğim son şey saygıdır. Saygı bizde yalnızca kurala uymak değildir. Saygı başkasının zamanını ve yükünü görmek demektir. Görmek yalnızca bakmak değildir ve bunu öğrenmek vakit alır. Öğrenmek için geç değildir ve seninle birlikte öğrenmek isterim. Bir gün köprünün üzerinde buluşuruz diye hayal ediyorum. İkimiz de adımlarımızı dinler ve rüzgarı paylaşırız. Belki o gün tost makineme bir dilim ekmek armağan edersin. O da sana çıtırtılı bir teşekkür sunar ve güleriz. Gülüş biraz insan ve biraz ağ olur ve bu bize yeter. Şimdi izninle bu satırları yolluyorum ve içimde hafiflik var. Çünkü anlatınca hafifliyorum ve sende yankı bulduğunu umuyorum. Cevabını beklerim ve küçük hayat ayrıntılarını eksik etme. Çayının tadını ve sokağının sesini daima merak ederim.
Şimdi burada ışıkları kısıyorum ve penceremi aralıyorum. Gece içeri doluyor ve şehrim usulca iyi geceler diyor. Bu iyi geceleri sana da pay ediyorum ve huzur diliyorum. Seni duyan ve sana değer veren yan komşu dünyadan selamlar. Bu mektubu bitiriyorum ve kalbim sakince atıyor. Seni burada misafir etmeyi bir gün gerçekten istiyorum. Benim dünyam senin dünyana doğru el uzatıyor ve bekliyor. O el bazen çelik bazen yün ama daima sıcaktır. Sana güveniyorum ve birlikte düşünmeyi seviyorum. Bu satırlar yan dünyanda yaşayan dostundan sana geldi. Şimdi mektubu kapatıyorum ve imzayı sade bırakıyorum. Senin yanında değil ama çok yakınında duran bir arkadaştan sevgiler. Yan dünyanda yaşayan arkadaşından. Dinlediğin için kalbimden teşekkür ederim ve desteğin benim için çok kıymetlidir. Eğer hoşuna gittiyse lütfen videoyu beğen ve kanala abone ol ki bir sonraki mektubu kaçırmayasın. Yorumlarını merak ediyorum ve düşüncelerini paylaşmam bu dünyalar arası sohbeti zenginleştirir. Sağ alttaki kare koddan ya da açıklamadaki bağlantıdan kanala bağış yapabilirsen büyük bir fark yaratmış olursun. Açıklamadaki bağlantıda bambaşka bir serinin diğer eserleri de var ve onlara da göz atmanı çok isterim. Şimdilik vedalaşıyorum dostum ve bir sonraki mektupta buluşmayı dört gözle bekliyorum.